Adet düzensizliği aslında kendisi bir hastalık değil, bulgudur. Asıl önemli olan adet düzensizliğine sebebiyet veren hastalığın tanısının konulması ve tedavisinin yapılmasıdır. En fazla gördüğümüz adet düzensizliği sebeplerinin arasında hormonal düzensizlikler gelmektedir. Eğer hastada hormonal bir düzensizlik varsa hormonal tedaviler ile adet düzensizliği tedavi edilebilir. Altta yatan sebep eğer bir polipse histeroskopi dediğimiz bir çeşit kadın üreme sisteminin endoskopik olarak incelenmesini sağlayan cihaz ile polipin hem görüntülenmesi hem de cerrahi olarak alınarak tedavisi yapılabilmektedir. Eğer adet düzensizliğinin sebebi miyomlar ise o zaman e, miyomun tedavisinde hastanın yaşı, gebelik arzusunun olup olmadığı, miyomun büyüklüğü, miyomun yerleşim yeri ve hastada yarattığı şikayetin şiddetine göre tedavi bazı hastalarda takip, bazı hastalarda medikal, bazı hastalarda ise cerrahi olarak yapılabilmektedir. Eğer özellikle adolesan dönemlerinde gördüğümüz adet düzensizliklerinin altta yatan sebebi bir kan hastalığı, bir pıhtılaşma bozukluğu ise o zaman bunun daha detaylı olarak incelenmesi ve tedavisinin yapılması gerekir. Eğer adet düzensizliği ya da aşırı kanamanın sebebi altta yatan kadın üreme sistemlerinden kaynaklanan tümörel malignitelerden kaynaklanıyorsa o zaman hem tedavisi hem de tanısının konulması çok önem arz etmektedir.